Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle krema kullanmadan hazırlayabileceğiniz, gerçeğini aratmayan, tam kıvamında ipeksi kremasıyla kaşık kaşık yedirtecek magnolia tarifi paylaşacağım. Üstelik evdeki malzemelerle kolaylıkla yapabilirsiniz. Tam bir yaz tatlısı. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Muhallebisi için tencereye dört yemek kaşığı dolusu toz şeker, bir kahve fincanı un ve üç su bardağı sütü alalım. Malzemelerimiz pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar tel çırpıcı ile karıştıralım. Tencereyi ocağa alalım ve muhallebi koyulaşıp göz göz oluncaya kadar orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebi fokurdamaya başlayınca bir paket vanilyayı ilave ederek bir iki dakika daha karıştıralım ve ocaktan alalım. Üzerinin kabuk tutmaması için muhallebimizi ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebiye bir poşet toz krem şanti ekleyip mikser ile pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Servis edeceğimiz kupların tabanına önce rondodan geçirdiğimiz burçak bisküvilerden yerleştirelim. Daha sonra muhallebimizden yarım kepçe kadar yerleştirerek tatlı kaşığının arka tarafıyla düzeltelim. Ardından kupların kenarlarına dilimlediğimiz çilekleri yerleştirelim. Magnoliaları servis edeceğiniz kaselere göre farklı şekillerde yerleştirebilirsiniz. Ayrıca muz, kivi gibi farklı meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Muhallebinin üzerine tekrar rondodan geçirdiğimiz bisküvilerden koyarak bir kaşık yardımıyla yine düzeltelim. Tekrar muhallebimizden döküp düzelttikten sonra son olarak bisküvilerimizle bitirelim. Ben burada çay bardağının tabanıyla düzelttim. Bu şekilde dümdüz ve daha güzel bir görüntü elde ettim. Siz isterseniz bir kaşık yardımı ile de düzeltebilirsiniz. Üzerini antep fıstığı ve çileklerle süslemeyi tercih ediyorum. Bu şekilde buzdolabında en az üç dört saat dinlendirdikten sonra tatlımız servise hazır.
Tadı kıvamı tam yerinde, farklı meyvelerle ve farklı şekillerde hazırlayabileceğiniz büyük küçük herkesin favorisi olacak bu tarifi mutlaka sizler de deneyin. Eğer tarifimi denerseniz yorumlardan mutlaka yazın. Ayrıca fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.